بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a. O Allah'tan başka ilah yoktur. Hepimiz ona muhtacız. Onun kimseye ihtiyacı yoktur. Hamdolsun o Allah'a ki isteklerimizi ondan isteriz. Ve sadece o isterse biz onu tanırız. Onu tanımanın tek yolu onun kendini bize tanıtmasıdır. Biz ancak o kendini bize tanıtsın diye ancak ona dua ederiz. Deriz ki Allah'ım sen kendini bize tanıt. Ve ancak onun dediği şeylere amel ederiz. Böylelikle o kendini bize tanıtır. Allah'ın salatı ve selamı Hazreti Muhammed'e ve onun pak ehli beytinin üzerine olsun. Bizler her ne yaparsak yapalım onların hakkını ödeyemeyiz. Nasıl ki her ne yaparsak yapalım anne ve babamızın hakkını ödeyemeyeceğimiz gibi, Peygamber Efendimizin ve onun ehli beytinin hakkını da hiçbir zaman ne yaparsak yapalım ödeyemeyiz. Bugün eğer Allahu Teala'dan bir şeyler söylüyorsak, bir şeyler yazıyorsak, her ne yapıyorsak bu güzelliklerden Hazreti Peygamber Efendimizin vesilesiyle, Kur'an-ı Kerim vesilesiyle ve Peygamber Efendimiz'den sonra on iki imamın vesilesiyle bunlar bize gelip ulaşmıştır. O yüzden gece gündüz teşekkür etsek, çalışsak, çabalasak, canımızı onlara feda versek, feda etsek yine de onların hakkını ödeyemeyiz.
Bugünkü konumuz yine fıkıh hükümlerinden orucu bozan şeyler nelerdir bunları? Önce şöyle isimlerini teker teker söyleyip fihristvari bir şekilde konuya başlayıp daha sonra hepsini daha teferruatlı bir şekilde inceleyeceğiz. Allah'ın izniyle. Oruç dedik ki oruç tutmak bir takım şeylerden insanın sabah ezanından akşam ezanına kadar kaçınmasıdır. Ve eğer bunlardan bir tanesini bile yaparsa o şahsın orucu bozulmuş demektir. Bunlar orucu bozan şeylerdir. Bunlar nelerdir? Birinci olarak yemek ve içmek. Dediğim gibi bunları detaylı bir şekilde tabii ki anlatacağız. İkinci olarak Allah'a, peygambere ve onun ehli beytine, on iki imama yalan isnat etmek orucu bozar. Elbette burada yalan isnat etmekten kasıt şöyle, mesela Allahu Teala böyle bir şey dememiş, haşa biri kalkıyor diyor ki Allahu Teala şöyle buyurmuş, bir yalan konuşuyor. Bu yalanı Allahu Teala'ya isnat ediyor. Bu gibi şeyler orucu bozar. Boğaza yoğun toz kaçması orucu bozar. Ve yine başı suya tamamen daldırmak, sadece yüz kısmı değil, komple başı suyun içerisine sokmak orucu bozar. Yalnız burada dikkatinizi çekmek isterim. Bazı müçtehitlere göre başı tamamen suya sokmak orucu bozmaz ama şiddetli mekruhtur. Yani şiddetli bir şekilde yapılmaması istenmektedir ama orucu bozmaz. Burada müçtehitlerin görüşü bu konuda iki tanedir. Herkes kendi taklit ettiği müçtehidine müracaat edip onun görüşü neyse ona amel etmelidir. Eğer başı suya tamamen sokmak orucu bozar demişse şahıs başını tamamen suya sokmamalıdır. Ve yok eğer şiddetli mekruhtur ama orucu bozmaz demişse de yine de adam başını suya sokmamalı, şiddetli mekruh olduğundan dolayı. Yok eğer başını da suya sokmuşsa orucu batil değildir. Bunu herkes kendi müçtehidine bakar ve onun hükmüne göre amel eder. Aynı şekilde kusmak orucu bozar veya cinsel ilişkide bulunmak orucu bozar. Aynı şekilde istimna denilen mastürbasyon erkeklerin yapması orucu bozar. Her ne kadar elbette bunlar orucu bozmanın dışında da haram bir şeydir.
Konusu gelince inşallah anlatacağız. Hadis vardır buyuruyor. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki bir insan Kabe'de, Allah'ın evinde yüz defa annesiyle zina etmiş gibidir. Bu işi yapan şahıs. Sabah ezanına kadar cünuplu, cünüp bir şekilde kalmak, hayızlı bir şekilde kalmak veya nifas halinde kalmak sabah ezanına kadar orucu bozar. Yani o gün oruç tutamaz şahıs. Ve yine son olarak emale etmek, e, yani sıvı bir ilacı arkadan almak orucu bozar. Şimdi bunları teker teker yeme içmeden başlayarak anlatacağız inşallah. Oruçlu bir kimse, oruç olan bir kimse kasten, bilerek bir şey yiyip içerse orucu batil olur. Bu yediği içtiği şey az olabilir, çok olabilir. Birazcık bir şey de yese orucu bozar kasten. Çok şey de yese orucu bozar. Aynı şekilde yenilmesi helal olan şeylerden de yese orucu bozar. Yenilmesi helal olmayan, yiyecek olmayan şeyleri yese de orucu bozar. Örneğin toprak bir yiyecek değildir. Şahıs alıp biraz toprak ağzına attı, yuttu. Bu yemek değil ki, içecek değil ki. Bu topraktır, yiyecek de değil. Attı ağzına yuttu, orucu bozar. Ne olursa olsun yediğin anda orucu bozar. Dişlerin arasında kalan yemek artıklarını akşamdan adam yemeğini yemiş, niyetini etmiş, orucunu tutmuş. Yalnız sabah dişlerinin arasını temizlerken parçalar çıktı, onları yutamaz. Yutarsa orucu batildir. Yalnız kendi tükrüğünü yutmak, ağzındaki tükrüğü yutmak orucu bozmaz. Ha bu çok olsa bile sorun değil. Yani tükrüğünü yutmak orucu bozmaz. Bazı müçtehitlere göre endoskopi aletiyle bazı insanların midesinde rahatsızlık vardır. Endoskopi aletini midesine sokup onun midesine parça alındığı zaman bazı müçtehitlere göre bu orucu bozmaz. Çünkü buna bir şey yedi denilmez. O alet girer, oradan bir şey alır çıkarır. Bir parça alır, herhangi bir şey. Bazı müçtehitlere göre bu orucu bozmaz. Yine bunu insanlar gidip kendi müçtehidinin fetvasına bakmaları gerekmektedir.
Ya mu'tiyel.
المسألة.
Şahıs eğer yemek yediği sırada sabah olduğunu anlarsa veya o anda sabah oldu diyelim. Mesela adam yemek yiyordu, ağzında yemek. Allahu Ekber ezan başladı. Şahsın o ağzındaki lokmayı çıkarması gerekir. Eğer bilerek onu yutarsa, hani ezan Allahu Ekber dedi ben de hemen yutayım veya su içiyor mesela, ezan okunuyor hadi o ağzımdakini de yutayım bari, acil bir şekilde orucu bozar. Ezanı duyduğun anda veya sabah olduğunu anladığın anda artık ağzındaki o şeyi, lokmayı veya suyu onu yutamazsın. Eğer yutarsa oruç batildir. Oruçlu olan bir şahıs unutarak yer veya içerse, unuttu, yemek yedi, su içti, bu şahsın orucu batil değildir. Hatta bir tanesi müstahap oruç tutarken sabah kahvaltıyı etmiş çayla, güzel kahvaltısı tamamen bitince ya demiş ben oruçluydum, niyet etmiştim. Ondan sonra öğlen olmuş, adam yine unutmuş, öğlen yemeğini yemiş, suyunu içmiş. Ondan sonra tekrar yakın, bize yakın olan birisi. E dedik ki bunun senin e, orucun kabuldür. Unutmuşsun, unutarak hem kahvaltısını etmiş, hem öğlen yemeğini yiyip suyunu içmiş, akşam, akşam zaten iftar edecek. Yine de orucun kabuldür. Çünkü unutarak yediğin, içtiğin zaman orucu bozmaz. Bazen vitamin iğneleri, serum gibi bunlar, eğer şahsa vitamin iğneleri yapılırsa, burada da müçtehitlerin görüşleri iki tanedir. Bir müçtehitlere, bazı müçtehitlere göre bu şahsın orucu vacip e, ihtiyat gereği batildir bu adamın orucu. Bu adamın orucu batildir. Ama bazı müçtehitlere göre bu şahsın orucu batil değildir. Ve onlar der ki her ne kadar vitamin iğnesi de olsa bunlar yemek içmekten hesap edilmez. Ama diğer iğneler, mesela uyuşturu, insanı uyuşturmak için yapılan iğneler veya vitamin olmayan diğer iğneler, bunlar orucu bozmaz. Ama vitamin iğneleri, burada iki görüş vardır. Bir, bir müçtehitlere göre, bir grup müçtehide göre bunlar e, vacip ihtiyat gereği orucu bozar. Diğer müçtehitlere göre ise bunlar orucu bozmaz.
Eğer insanın, affedersiniz, balgam gelir de ağzına ulaşırsa, ağzının içerisine ulaşırsa, onu geri yutarsa orucu batildir. Ama gelip de ağzına ulaşmaz da öyle gırtlağa gelip oradan da geri gönderirse bu orucu bozmaz. Ağza gelmişse ama ağız içerisine onu artık dışarıya çıkarması gerekir. Yutarsa orucu batildir. Oruçlu bir kimse aşırı susarsa, eğer su içmezse helak olacak, ölecek. O dereceye gelirse vacip oruçlarda şahıs orucunu bozabilir. Aynı şekilde açlıktan ölecekse o miktarda artık öyle bir hadde gelmiş ki dayanamıyor. Şahıs orucunu bozup bir şeyler yiyebilir. Burada da bazı müçtehitler diyor ki sadece o yaşayabileceği kadar su içmeli, yaşayabileceği kadar yemek yemeli. Hani madem bozdum artık doyasıya yiyip içeyim değil. Ramazan ayıysa hatta diyorlar e, o bir miktar yedin kendine geldin artık yine orucu bozan hiçbir şey yapmamalısın. Her ne kadar orucun bozulmuş ama yine de sen artık bir şey yiyip içmeyeceksin. O sana yeterli olduğu kadarını aldıktan sonra ta akşam ezanına kadar, sonra da Ramazan ayı bitince onun bir gün yine kazası vardır. Oruç, burada küçük bir parantez açmak istiyorum. Bazıları orucu çok hafife alıyor. Ben yarın gideceğim çalışmaya, bizim işimiz çok ağır. O yüzden ben hiç oruç tutmuyorum. Akşamdan yiyorum, sabah kalkıyor kahvaltısını ediyor. Nasıl olsa tutamayacağım. Bunlar doğru şeyler değildir. Bakın, ben dayanamıyorum diyor. Hani ölme derecesine geldiysen, bayılma derecesine geldiysen doğrudur. Sen dayanamıyorsun ama biraz susamış, işte ben dayanamıyorum ya su içeyim. Bu şekilde olmaz. Onun belli bir haddi, belli bir sınırı vardır. Allahu Teala'nın kanunlarını hafife almayalım. Çünkü biz burada onları hafife alırsak, Allah korusun kıyamet günü de Allah bizi hafife alır ve o terazisi hafif olan şahısların yanına cehenneme gönderir. O yüzden Allah'ın dinine dikkat edelim. Gerekirse, mümkünse işimizden erteleyelim. Başka şeyler için işimizden nasıl izin alıyorsak, gerekirse Ramazan için de izin alalım veya yarım gün çalışalım. Bir türlü, bir çeşit Allah'ın emrine öncelik verelim, dünyamız ikinci planda olsun. Ama maalesef bakıyoruz, bazılarının dünyası birinci planda, Allah'ın emirleri ikinci, üçüncü planda. Vakit olursa onu tutarız. Ya çalışmayalım da aç mı kalalım? Hayır, çalış, aç kalma ama birinci hedefin Allah'ın rızalığı, onun emirlerini yerine getirmektir. Senin rızkını veren O'dur.
Çalış. Ama unutma, bu işler, bu dünyevi şeyler ikinci plandadır. Birinci planda olan Rabbin emirleridir. Eğer bir şahıs mecbur kalır da orucunu yerse, tabi dedik ki adam hasta veya düştü, ne bileyim, mecbur kaldı orucunu yemeye. Bu şahıs orucunu yiyebilir. Allah-u Teala bu izni vermiştir. Yolculuğa çıkmıştır, orucunu yiyebilir. Hatta yemesi gerekir bazı yerlerde. Adam mesela artık düşüp ölecek veya bayılacak, bunun farkında, orada gerekirse yeri geldiğinde bazı yerlerde insanın orucu yemesi vaciptir. Yalnız bunun hiçbir zaman işte kazasız olmaz. Muhakkak kazasını Ramazan ayı bittikten sonra tutması gerekmektedir. Evet, yeme içme konusunu burada bitiriyoruz. Daha detaylı, daha teferruatlı bu konuya bakmak isteyenler risaleleri açıp bakabilirler. Ve yine elhamdülillah günümüz teknoloji çağıdır. İnternetten herhangi diledikleri müçtehidin sitesine girip oraya sorularını sorabilirler. Bugünlük programımızı burada bitiriyoruz. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهديين. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إني أسألك عزيمة الرشاد والثبات في الأمر والرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عافيتك وأداء حقك برحمتك يا أرحم الراحمين.